Selam canlarım, hoş geldiniz. Hep diyorsunuz ki artık eski insanlarla değil de yeni insanlarla ilgili video yap, video yap. Evet ama bu konunun hepinizin ilgisini çekeceğinden eminim. Herkes en az bir giden için bu konu hakkında merakta. Benden gitti. Belki üçüncü bir kişiye gitti. Belki benimleyken beni aldattı. Ama şimdi ne durumdalar? O üçüncü kişiyle arası nasıl? Ee, bazı arkadaşlarımız Allah cezasını verdi mi deseler de biz burada ilahi adalet e, sağlandı mı, sağlanacak mı, durum nedir ona bakacağız. Yani benden sonra nasıl? Şu anda nasıl? Cezasını çekiyor mu? <laughs> Beni bu kadar üzdü. Bu soruların cevabını arayacağız. Yani gittiği yerde mutlu mu bu insan? Bunlara bakacağız canlarım. Dediğim gibi hani deste seç de yapmayacağız. En az bir kişi için eminim ki herkes en az bir kişi için bu soruları düşünmüştür. Ya nerede bu? Ne yapıyor? Ne oluyor? O yüzden bugünkü konumuz da bu olacak. Bakalım. Öncelikle üçüncü kişiyle arası nasıl? Şu anda üçüncü kişiyle arası nasıl? Evet. Gittiği yerde mutlu mu? Bu da gelmek istedi. Gittiği yerde mutlu mu? İlahi adalet sağlanacak mı? Ve sonuç içinde dört kart daha almak istiyorum. Bunlara da en son bakalım istiyorum. Evet. Şimdi şöyle çekelim mi biraz? Evet. Güzel. Şimdi canlarım, gittiği, yanına gittiği ya da sizden ayrılıp başka biriyle ilişki başladığını, ilişkiye başladığını düşünürsek, sizden sonra ilişkide olduğu ya da sizi aldatıp e, ilişkisine devam ettiği kişiyle, her neyse siz kendinize göre biliyorsunuz zaten. Her neyse bu kişiyle şu anda aralarında anlaşmazlık, kavga, tartışma gibi durumlar var. Ayrılmanın eşiğine gelmişler. Her ne kadar ikisi de birbirini seviyorsa, hala birbirlerine karşı duyguları varsa bile bunları, bu duyguları artık görmezden gelme eğilimindeler. Çünkü gerçekten büyük bir anlaşmazlık var. Belki şurada şunu söyleyebilirim. Belki bu insanla evlendiler. Belki evlilik aşamasındalar. Bunun stresi olabilir. Emin olamayabilirler birbirlerinden. Olacak mı, olmayacak mı? Belki e, üçüncü kişi, yani siz ve düşündüğünüz, buraya niyetlediğiniz kişi dışındaki üçüncü kişi belki de hayatında siz varken Ay. Hayatında siz varken onunla da birlikte olduğunu biliyordu. O yüzden de hani onun bir şeyi var, güvensizliği de olabilir aralarında. Hani başkasıylayken benimle oldu, işte benimle evlenirse ya da ciddi bir yola girersek benimleyken de başkasıyla olma ihtimali var bu insanın diyor. Bana öyle hissettirdi. O yüzden de bu güvensizlikler ve tartışmalar kesinlikle bitmiyor aralarında. Bunu söyleyebiliriz. Hani üçüncü kişiyle arası nasıl? Hiç iyi değil. Ya kopmuş ya da kopma noktasına doğru gidiyorlar gibi görünüyor anın enerjilerinde. Ne zaman izlerseniz o zaman geçerli olacak şekilde canlarım. Valla araları iyi görünmüyor. Dediğim gibi hani birbirlerine karşı sevgileri varsa bile ya biliyordu ya da şöyle bir şey de olabilir. Bu insan sizi ilişkiniz içinde nasıl üzdüyse, nasıl kırdıysa ya da size nasıl davrandıysa belki ki karşı tarafa da o şekilde davranmış ya da davranmaya başlamış. O yüzden arada böyle bir emin olamama hali, emin olamama durumu var ilişkiden ve o kişiden. Böyle. Peki benden sonra nasıl? Evet, sizden sonra bir defteri kapattığını zannediyor, ciddi düşünüyor, bir aşka yelken açtığını söylüyor. Ama bu aşkın şu andaki haline baktığımız zaman yani mutlu mu? Hayır, mutlu değil. Mutlu olduğunu zannetmiş belki bir süre. iki iki çıktı. Yani iki sene olabilir, iki aydır birlikte olabilirler. Bilemiyorum ama mutlu değiller hayatım ya. Hiç mutlu değiller bunlar. Ha, belki de dışarıya da mutluluk pozu veriyor olabilirler. Biz evleneceğiz, biz mutluyuz, biz aşığız, işte o defteri kapattık her neyse. Yani burada aldatıldıysanız bu senaryoda bunu anlatıyoruz canlarım şu an. Ama aldatılmadıysanız da hayatındaki diğer bütün defterleri kapattım, ben şimdi yoluma bakıyorum diyor ama an enerjisinde yoluna bakamıyor. Çünkü karşı tarafın onunla ilgili dediğim gibi e, sorunları, problemleri var, güven sorunları. Yani o aşk balonu kısa sürmüş gibi duruyor. İlahi adalet de yakın. Aa, çok güzel. Yani biraz kısa olacak belki. Belki on on beş dakikalık olacak ama hiç sorun değil videomuzun kısa olup olmaması. Bence tatmin edip etmemesi önemli. Yani burada dediğimiz gibi aralarında büyük bir problem var. Ya şuraya bir, birkaç tane daha farklı bir desteden alsak mı ya? Bize bir şeyler söylesin. Aslında bu problem ne? Anlaşamama durumu ne acaba? Çünkü tam şey olmadı, havada kaldı. Dur bakalım. Bir pişmanlık olmuş. Ama neden? Bunu da bilmek istiyorum. Yani bir şeye baktık mı tam bakalım ya. Evet. Aa, Yani canlarım artık salmışlar ya. Salmışlar. Bak usta kartımız geldi. Bu destede, bu destemizde tarot destemizle aynıdır. Sayılar ya da ne bileyim burada verilen kelimelerin hepsi aynı. Sadece usta kartı eklenilmiştir. Sıfır joker kartından sonra. Yani bu da son seviyeye gelmek anlamına geliyor. Ee, bilmiyorum. Demek ki buranın da bu ilişkinin de son evresine gelinmiş gibi hissettirdi bana. Hani göreceklerini görmüşler artık. Çünkü burası uzun bir ilişki de olabilir. Bu iki kişinin arasındaki, üçüncü kişiyle sizin niyet ettiğiniz insan arasındaki ilişki artık bitme, bitmeye doğru gidiyor yani. Uzun bir süreç geçirmişler çünkü. Belki sizinleyken de belki sizden sonra da uzun bir süreçte yaşamışlar. Ve anlayış. Neden? Sorun ne dedik? Anlayış. Yani anlamıyorlar birbirlerini. Belki de anlayışlı davranmıyorlar. Belki sorunlar var ama bunları çözmede anlayışlı değiller ve salıverme. Bitiyor dedik ya bu ilişki. Salmışlar artık. Hani olmuyorsa olmuyor ya. Bıraktık gitti. Belki evliler, boşanacaklar. Eğer niyet ettiğiniz bir insan öyleyse. Belki de şundan da bahsediyor burada ya. Benden sonra nasıl oldu, ne yaptı dediğimiz zaman e, belki hayatında olan şimdiki o üçüncü kişiyi de aldatıyor olabilir. Özellikle evliyse. Evet. Yani özellikle evliyse diğer tarafı aldatıyor olabilir. Bütün bu sorunlar ve ayrılık e, aşaması da bundan dolayı olabilir. Yani uzun zamandır birliktelerse muhtemelen bir aldatılma başka bir insana gidiyor olabilir bu insan. Evet. Wow. Sorun asıl sorun bu olabilir. Benden sonra hayatına ne oldu? Böyle işte. Oh, fenaymış gerçekten. Şuraya da bir üç tane daha alalım buradan. İyice bir açıklasın bize mevzu neymiş. Şurada çok güzel çıktı mesela. Tatmin etti bizi. Üç tane daha alalım. Oo. Bu da gelmek istedi. Evet. Çok net verdi ya. Gerçekten suçluluk duygusu burada neden böyle oldu? Aldatma durumu var mı dediğimiz zaman suçluluk duygusunu verdi. Demek ki var. Ya da bu suçluluk duygusu eğer sizi aldattıysa ve bu kişiyle ilişkiye devam ettiyse sizden ayrıldıktan sonra onun suçluluk duygusu da olabilir ve buz, izolasyon çıkmış. Demek ki Demek ki aralarında bir soğukluk, bir anlaşmazlık hala devam ediyor. Bunun bundan dolayı da başka bir insanla bir ilişkiye başlamış olabilir. Yani daha onunla ilişkisi varken bu insan gidip başka biriyle de bir ilişki yaşamaya çalışmış ya da çal- ya, yaşıyor olabilir canlarım. Ay konuşturmadı beni. <laughs> Aa, bir saniye hemen bakacağım size. Şuradan tam sorumuza bakayım. Tam sorumuz neydi?
Memnun mu hayatından dedik. Evet, burası memnun muydu? Memnunmuş ama geçmiş artık suçluluk duygusu ve birbirlerinden uzaklaşmaya gelmiş. Yani eğer o kişiyi de aldatmıyorsa, sizi de aldatmadıysa ve o kişiyi de aldatmadığını düşünüyorsanız, yani aldatmayla ilgili bir problem yaşamadıysanız burada şunu söyleyebiliriz. Evet, başta çok güzelmiş, iyi anlaşıyorlarmış, birbirlerine uygun olduklarını, uyumlu olduklarını düşünüyorlarmış ama şu anda buz gibi soğumuşlar birbirlerinden. Buz kartımız da direkt bunu söylüyor. Buz gibi uzaklaşmışlar, soğumuşlar, bıkmışlar ve bu ilişkinin ya da ne bileyim bu durumun suçluluk duygusu içerisindeler. Yani belki de sizi üzdüler, mutlu olmaya çalıştılar burada. E bir süre oldular da tabii ama artık ilahi adaletin işlediğini aslında burası bile gösteriyor canlarım ya. Gerçekten. Şimdi ilahi adalet işliyor mu diye baktığımız zaman hala burada aldatmacalar, kandırmacalar, yalanlar söz konusu olduğu için ben burada şu anda da hayatında olan insanı aldatmış ya da kandırmış olabileceğini düşündüm. Evet, belki de şöyledir. Hayatındaki o kişi onu aldatıyordur canlarım. Hani burada bir aldatma net bir şekilde var. Ve bir ilişkinin başlamasıyla aldatma, aldatılma. Yani bu insan ya muhtemelen şöyle söyleyeceğim. Burada izleyen arkadaşlarımızın birçoğu belki de aldatıl, aldatıldığı insanı niyetlemiştir. Hani ya bu da beni aldatmıştı, acaba gitti üçüncü kişilerle nasıl? Yani çoğu böyle muhtemelen. Çünkü ilahi adaletin işlediğini gösteriyor burası. Sizi neyle kandırdıysa, sizi neyle nasıl aldattıysa şimdi o da aldanıyor, o da kan, kandırılıyor, kanıyor birilerine. Şu anda çok mutsuz. Bu mutsuzluğuna, hayata uzaktan, dışarıdan bakmasına sebep olan şeyin de size yaptığı şeyler olduğunu biliyor. Güzel. Bilmiyorsa da öğrenecek. Yani zaten burada bir aşkın, bir ilişkinin başlaması burada durum. Güzel. Yani o adaleti aslında bu ilişkiden almış. O ilahi adalet çağrısını. <laughs> Şükürler olsun. Ya bir de geçenlerde bir bakım yaptığımız arkadaşımız şey dedi bana. Yine üçüncü kişilerle ilgili bir bakım yapıyorduk canlarım. Burada sizi de aydınlatacağını düşünüyorum ve sizin de öyle düşündüğünüzü düşünüyorum. Eğer ki aldatıldıysanız. Aldatılan bir arkadaşımızdı. Dedi ki hani başkasıyla üzülse bu kadar sevinmezdim dedi. Ama onunla mutsuz olduğunu bilmek beni daha çok mutlu etti nedense dedi. Başkasıyla olsa yok bu kadar içim rahatlamazdı dedi. O yüzden burada da yine aynı, başkasıyla değil. O eğer aldattıysa sizi aldattığı kişiyle mutsuz olduğu, yollarını ayırdığı ya da ayıracağı, ondan yaptığı her şeyin karşılığını ondan gördüğü bir ilahi adalet durumu söz konusu burada. Evet.
Ve şu anda dedim ki ilahi adaletle ilgili ne durumda bakalım. O bütünlük yitirilmiş. Yani o ilişkideki bütünlük ya da onun duygularındaki, düşüncelerindeki bütünlük yitirilmiş şu anda. Şuradaki buz kartımızla da. Her iki tarafta içine dönmüş, mutsuz. Bu mutsuzluğun sebebini belki de araştırıyorlar. Aslında biz çok iyiydik, başladık, işte çok mutluyduk, belki evlenecektik, belki evlendik, ciddi düşünüyorduk. Ne oldu birden? O beni aldattı, işte ne bileyim diğer taraf aldatmış olabilir. Sizin niyet ettiğiniz insan aldat. Burada net bir şekilde aldatma var. Hani sizi değil, onun da aldatılması var ya da tekrar aldatması gibi bir durum var. Ve sabır enerjilerindeler. Belki geçer, belki düzelir diyorlar. Belki de bu sizin niyetlediğiniz insan. Hani bu insan evet ya ben de zamanında yapmıştım aslında. Şimdi o da bana yapıyor ama şu an hayatımda olan kişi de bana yapıyor ama hani belki düzelir. Ya sen düzeldin mi yani? Adam, kadın, her kimsen. Sen düzeldin mi yani? Belki yeniden başlayabiliriz diyor hala. Bir şey değil mi? Bu daha çok üzülür. Bunun şeyi burada bitmez. Bunun çilesi burada bitmeyecek herhalde. Demek ki artık ne e, nasıl bir şey yaşattıysa bunun çilesi burada bitmeyecek gibi. Çünkü sabır enerjisinde ya da her neyse diyorum ya, her iki koşulda da olabilir. Sizin niyetlediğiniz kişi aldatsa da diğer taraf, yani şu anda hayatında olan üçüncü kişi dediğimiz kişi de aldatsa da hiç fark etmez. Hangi taraf olursa olsun burada bekleme enerjilerindeler. <laughs> Hala düzelir, hala biter. Benimle olmaya devam eder. Hani sorun yaşamayız. Ben onu bekliyorum, istiyorum, hala yeniden başlayabileceğimizi düşünüyorum diyen bir enerjideyse bu her iki tarafta daha çok mutsuz olur ve olacak anlamına geliyor. Demek ki yani sizin nasıl bir hakkınız yendiyse, nasıl üzüldüyseniz, nasıl kırıldıysanız, nasıl ciğeriniz yandıysa ay şükür olsun ki bunların da yanacak gibi duruyor. Çünkü güzel yani. Güzel. Uf, vallahi mutlu da oldum ha. Sonuç kartlarına bakalım. Sonuç kartlarında da bunlar yine bir süre daha ayrılmayacak belli ki ya. Değil mi? Belli ki bir süre daha ayrılmayacak. Yani burada da dedik ya, suçluluk duygusu da olsa, birbirlerinden soğusalar da, uzaklaşsalar da, üçüncü kişi varsa eğer ve siz ayrıysanız bu muhtemelen şey yok yani, bunlar ayrılmayacaklar. Çünkü bunların daha çekecekleri dert var. Yani bu kadar güzel kartın gelmesi de e, aslında onların hem mutlu olduğunu hem de mutsuz olduğunu gösteriyor. Nasıl derseniz şöyle, yani bunlar mutlu oldukları anların cezasını on kat, yirmi kat, beş kat, ne bileyim her neyse o kadar veriyorlar, ödüyorlar. Burada bakın mesela şurada bir mutluluk var, hemen ardından aldatma geliyor. Burada bir mutluluk var, hemen ardından uzaklaşma, geri çekilme var. Burada bir mutluluk geliyor, burada yine kaçış var. Yani bunlar, ya şurada en başta çıkan ikilemli enerji aslında ne kadar doğru. Üçüncü kişiyle arası nasıl demiştik? Burada ne kadar doğru? Ayrılsalar ayrılamıyorlar, yan yana kalsalar kalamıyorlar. Hani rezil bir şey, anladın mı? Birbirlerine çektirmekten başka hiçbir şey yapmıyorlar. Demek ki ya aralarında bir karma var. Gerçekten bak şimdi dünya kartının altına da şeytan kartının gelmesi ya bu ikisinin arasında bir karma olduğunu gösteriyor ya da hani bunun ödenmesi gerektiğini söylüyor. Demek ki o hayatındaki kadın ya da erkek her kimse, sizin niyet ettiğiniz insanın, demek ki onun da bir takım daha önce yaptığı sıkıntılı hamleleri ve durumları olmuş. Bir tane daha son olsun. Evet. Yani aslında diyorlar ki aldatılan taraf bence burada, şuradaki aldatılan taraf canlarım, siz değilsiniz. Diyor ki ben güçlüyüm diyor, o bana yine gelecek, o bana dönecek, benden başka hiçbir yere gidemez. Tekrar dönüp dolaşacağı yer benim. Her zaman ben oldum. Başkasıyla, başkasını aldattığında bile ben oldum her zaman yanında, benden asla vazgeçmez. Kendine çok fazla güveniyor bir kere üçüncü kişi. Ve bence sizin o e, ayrıldığınız ve niyetlediğiniz kişi de çok fazla güveniyor kendine. Ama dediğim gibi burada böyle iki gün çok iyilerse on gün ayrılar, işte on gün beraberlerse üç ay yalnızlar. Burada bir evlenme enerjisi de var. Yani bunlar belki de evlendikleri ya da ortak bir çocukları olduğu için de ayrılamıyor olabilirler. Evet, yani belki de çocuklardan dolayı sabır, sabır enerjisi, yeniden başlayabiliriz, yeniden düzelebilir, yeniden gelir. Biz zaten her zaman beraber olacağız, biz ayrılamayız. Biz ne kadar tartışsak da, birbirimize karşı anlayışsız davransak da ne olursa olsun biz ayrılamayız, o benden gidemez enerjisi çalıştırıyorlarsa bundan dolayı olabilir. Yani biliyorum aranızda çok uzun zamandır ayrılar var, çok uzun zamandır bekleyenler var. Bu da neden olmasın ki? Evet, eğer yani bu kadar uzun bir ayrılık yoksa, eğer arada evlilik yoksa evlenmeyi bile düşünüyor olabilirler. Yani biz bu gidişle ayrılacağız, o zaman evlenelim artık diyor olabilirler canlarım. Yani şu anda evli ya da nişanlı ya da bu ilişki ciddiye doğru yürümüyorsa ilerleyen zamanlarda yürüyebilir. Yürümesinin sebebi de bu. Yani biz bir şekilde ayrılamıyoruz zaten. Evlenelim tam olsun, tam ayrılamayalım. Yani bunlar gerçekten öyle büyük bir karma var ki aralarında. <laughs> Hayret edersin ya. Öyle bir şey ki biri bıraksa öteki bırakmıyor. Öteki bıraksa diğeri çekiyor.
Çok çok çirkin bir ilişki ya. Yani e, kimsenin de yaşamasını hiç istemediğim bir ilişki. Allah da nasip etmesin yani. Bu sevgi de sevgi değil. Belki de şurada şey var. Sorun burada şu. E, biliyorsunuz şeytan kartımızda genelde işte e, yalan, aldatmaca derler ama bu karmik partnerin de simgesidir aslında. Yani burada karma ya da ilahi adalet sağlanacak mı dediğimiz zaman bunun karmik bir partner olduğunu söylüyor zaten üçüncü kişiyle olan ilişkisinin. <clears throat> Yalnız buradaki sorun sonuç kartına baktığımız zaman şu anda yaşadıklarının da aslında gerçek partnerinden, gerçek sevdiği, gerçek ilişkisi olması gereken e, ya da ilahi yönetimde gerçekten e, bir arada olması gereken iki insanın ayrılmalarına neden olan bir durum olduğu için burada daha fazla bedel ödüyor olabilirler. Umarım anlatabilmiş, umarım anlatabilmişimdir mevzuyu. Bunlar beni konuşturmuyor. <laughs> Bunlar beni gerçekten konuşturmuyor. Dediğim gibi böyle bir durum da olabilir. Biz birbirimizi bırakmayalım, iyice kenetlenelim diyerek evlenebilirler. Hayatlarını iyice mahvedebilirler. Ay ne diyeyim ya? Ne diyeyim daha? Yani daha ne kadar kötü olabiliriz diye bekliyorlar böyle. Kenetlenmiş bekliyorlar. Garip. Ve ikisi de birbirinden dengesiz söyleyeyim yani. Yavaşladık, durakladık biraz. Öyle diyorlar. Biraz yavaşlamış olabiliriz, biraz duraklamış olabiliriz. Ama bu iş bitmeyecek. Bu iş bitmeyecek. Masumiyetimizi de kaybetsek ki kaybetmişsiniz zaten, burada bu kadar çetrefilli bir ilişki yaşıyorsan masumiyetten söz edemezsin zaten. O bitmiştir bir kere. Onu bir geçeceksin. Ve burada diyor ki bolluk. Bolluk. Yani ne, neyse bu bolluk. Yollar, yolculuktan bahsediyor ve bolluk enerjisi veriyor. Yani diyor ki bizim için çok fazla yol var. Yani öyle de yapabiliriz, böyle de yapabiliriz ama birlikte olursak. Dediğim gibi burada çok büyük bir demek ki karma borçları var bunların. Ve tembe-, tembellik, tembellik. <laughs> Yani ayrılmak için de ya da yeni yollar aramak için de asla çaba göstermeyeceğiz diyorlar burada. Ay o kadar da leş, rezalet çıktı ki ne diyeyim. Bu kadar güzel kartları böyle yorumlamak istemezdim ama olay bu. Gerçekten olay bu. Evet, yani belki de size tekrar geri dönüşü bile olabilir yıllar sonra. Ayrıldıktan, boşandıktan sonra. Ben fark ettim. Benim böyle gözüm boyandı ya da ne bileyim ya Allah da benim cezamı verdi diyebilir yani. Sana böyle yaptım, gittim orada da böyle yaptım, başka biriyle ilişkim oldu ya da evlendim, boşandım. Ona da çok kötü şeyler yaşattım ya da sana yaşattıklarımın aynısını yaşattım da diyebilir gelip ya yıllar sonra. Yani şimdi için demiyorum, şimdi kesinlikle ikisinin de gözü kulağı kapalı. Eğer üçüncü kişi varsa, ki burada varsa diyerek bakım yapıyoruz.
Evet, yani yıllar sonra ondan ayrıldıktan sonra bu durumları ödedikten, kurtulduktan sonra belki diyecek ki yani çok özür dilerim. Ben kendim sana ne yaşattıysam aynısını bizzat, hatta belki de çok daha fazlasını yaşadım. Çok özür dilerim. Ama işte o zaman siz olmayacaksınız karşısında. Siz çok başka bir e, kadın olarak ya da bir erkek olarak çıkacaksınız karşısına o zaman. Gerçi o da yediği kazığı yemiş olacak ama burası böyle görünüyor canlarım. İlahi adalet evet zaten işlemekte, çok daha ağırları da onları ikisini birden beklemekte. Çok güzel. Araları nasıl? Limoni, bir iyi, bir kötü, bir gel, bir git, bir dur, bir kalk, neyse artık. <laughs> Hani <laughs> dengeli ve düzenli bir ilişkileri zaten yok canlarım. Bunlar mutsuz olmaya yemin etmişler birlikte. Yani bizim de söyleyecek hiçbir şeyimiz kalmadı. Sadece şuradan sizin için mesajlar çekmek istiyorum son olarak. Siz ne yapmalısınız? Siz hayatınıza nasıl bir yön vermelisiniz? Tabii ki bunları bırakmanız gerekiyor ama bilmiyorum, ben sizin için de bir mesaj olsun istiyorum. Yani her şey de bunlarla ilgili olmasın. Yani Allah da ne yapıyorsa yapsın bunları. Sizin için bir mesaj almak istiyorum. Ondan sonra da kaçalım istiyorum canlarım. Bugün de böyle olsun. Evrenin ve ilahi sistemin size bu konuyla ilgili vermek istediği mesajlar nedir? Ona niyetleniyorum. Evet. Bir tane daha almak istedim ya. Çok güzel. Joker kartımız geldi sonuç kartına. Şimdi şöyle alalım. Bunları da çekelim önümüzden. Canlarım, burada çok güzel, <laughs> gerçekten çok güzel mesajlar var. Şimdi sizin için de ilahi sistem diyor ki sen kendi yolundan git, doğru tercihler yapmaya devam et, doğru şeyleri tercih et, doğru yollara gir. Sen bunların gittiği yoldan gitme. Yani demek istiyor ki sen bunlardan bir intikam almaya çalışma, hırsını almaya çalışma. Bırak gitsin. Bunlar zaten birbirinden bulacağını bulacak. Sen sana yapılan haksızlığı unutma. Eğer bir gün gelirse o sana yapılan haksızlığı, o yanlışı unutma. Seni burada sersefil bırakırken başkasına o sevgiyi, ilgiyi, parayı, her neyse sana vermediğini başkasına veren o insanı sakın affetme.
Ve sana yapılanları asla unutma. Yeniden başla. Bırak bunları. Ne halleri varsa görsünler. Sen yeniden başla. Yeni yollar, yeni insanlar, yeni işler, yeni arkadaşlıklar, yeni ilişkiler keşfetmeye devam et. Ama aklın burada da olsun bak. O yaşananları tekrar yaşatma kendine. Gözün kulağın açık olsun. Önüne fırsatlar serilecek. Küçük küçük. Çok güzel ya. Bu fırsatları takip et. Eskiyi bırak, yeniye yol aç. Yeniye doğru sen yürü. Sana gelmiyorsa sen yürü. Ama bir şekilde hayattan hak ettiğini al. Ya o kadar güzel dedim ya, o kadar güzel mesajlar geldi ki size. Bunları boş verin arkadaşlar. Biz sadece merak ettik, bakalım dedik. Yani kimse de yedi yirmi dört düşündüğünden bakmıyor ya da sormuyor. Ama insan da bilmek istiyor ya. Hani bu kadar canım yandı, bu kadar kalbim kırıldı. Belki aylarca, belki yıllarca depresyona girdim, üzüldüm. Belki yeni yeniye yol açacağım o e, güvencimi, güvenimi insanlara olan zedeledi ya da zedelediler. Acaba yani hak ettiklerini yaşıyorlar mı? Bence bunu merak etmek kadar doğal bir şey yok. Ama yolunuza bakmak kadar da doğal bir şey yok. <laughs> Evet. Yani biliyoruz bunların ne yaşadığını. Ve şimdi de size ilahi sistemi mesajları bunlardı canlarım. Bence çok güzel çıktı. Çok doğru çıktı. Çok olumlu, çok pozitif çıktı. Umarım siz de bunları hayatınıza en güzel şekilde uygularsınız. Açılımımız böyleydi. Sizleri çok öpüyorum. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.